Arkadaşlar herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Clash of Clans'ta ilk videomuz ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köyüm bu şekilde, belediye binası 9. seviyedeyim daha. Az önce barbarımın yükseltmesi bitti. 14. seviye oldu barbarım. Duvarlarımız maxlanmaya yakın, yani 9'a yakın. Çoğu hatta 9 diyebiliriz. 8 çok az var. Çok çok az var. Bugün aslında hedefim biraz ganimet kasıp ondan sonra şu çok az kalmış 8. seviye duvarlarımızı 9 yapmak. 9 yaptıktan sonra tabii ki de bunların hepsini bir de 10 yapmak var ama 10 yapmayı şimdilik düşünmüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi ne kadar bir ganimet kasmamız gerektiğini ufak çaplı da olsa bir anlamış olabilirsiniz. Yani sadece şurası için 4 milyon altın ya da 4 milyon iksir istiyor bizden. 4 milyon altına adam belediye binasını yükseltiyor. Biz ise sadece şuradaki duvarı yükseltebiliyoruz. O yüzden duvarları 9'da bırakıp belediye binası 10'a geçeceğim. Tabii daha silahlarımızı falan yükselteceğiz. Hemen pat diye geçmeyi düşünmüyorum 10. belediye binasına. Geçerken sağlam geçelim. Bugün iki tane savaş yapacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Şöyle bir deste yaptım. 25 tane büyücümüz, 3 tane Pekka'mız, 3 tane şifacımız, 3 tane de klan kalesini kontrol etmek için okçumuz var. Ondan sonra efendim konuşamadım. Okçumuz ayakta, barbar ayakta. Çok bir eksiğimiz yok gibi. En son klan liginde de öndeydik diye hatırlıyorum. Hala öndeyiz. Klan bana ait değil arkadaşlar ama gelmek isteyenleri davet edebilirim. Eğer belki bakarsınız ileride kendi klanımızı da açarız, belli olmaz. Ben 2 yıldız alabilmiştim. Barbar Kralsız savaşmıştım. Barbar Kralım olsaydı aslında o maçı fullleyecektim. Biraz acele ettim. Diğer köyü hiç geçmiyorum bu maç. Bu bölüm. O zaman ben hemen bir tane güzel ganimetli bir köy bulup hemen geliyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, bu köyümüzü bulduk. Aslında altın olarak çok iyi değil ama iksir olarak çok iyi ve hani rahat alabileceğimizi düşünüyorum. Şuradaki topu tamirde. Önce klanını kontrol edeceğim. Şuradan girmeyi düşünüyorum. Şuralardan bir yerden okçuyla ilk bir temizlemeyi düşünüyorum. Şu sağ üstten olabilir. Temizledikten sonra pekkalarımızı içeriye doğru yönlendirip arkasından da büyücülerimizi yerleştirmeyi planlıyorum. Önce hemen bir klasik klanda bir asker var mı yok mu bir bakalım. Kontrolümüzü yaptık. Asker yok klanda. Okçumuzu şöyle koyduk. Arkasından 3 tane şifacımızı yolladık. Biraz bekleyeceğiz. 2 dakikaya kadar bekleyebiliriz. Birazcık da okçuya bağlı. Okçumuzun canı düşerse ona destek olmak için birkaç tane de askerimizi yollayabiliriz. X yayları büyük ihtimalle laboratuvarın oradan sonrasını görmeye başlayacak. Yani aslında ufaktan okçumuz hasar almaya başlayacak demektir bu. Şu kısma şöyle iki tane okçumuzu bırakalım ki Pekka'lar o tarafa doğru gitmesin.
Okçu kraliçemiz güzel temizlemeye başladı. Bu video ile birlikte hatta barbar ve okçumuzu da eğer bir terslik olmazsa ikisini de yükseltmeye vermeyi planlıyorum ama bir yandan da aklıma ligde olduğumuz geldi. Ligdeyken iki hero'yu da yükseltmek ne kadar güvenceli onu düşünüyorum. Şöyle bir zıplama büyüsü attım. Pekkalarımı yolladım ama hayır. Ama hayır lütfen. Pekkalarımız gidiyor. Barbarımızı şuraya bıraktık. Okçumuzun gücünü basabiliriz. Pekkalar o kadar dolaştınız ki yani. Şu şekilde içeriye bir tane daha atlama büyüsü bıraktım. X-Yayın oraya geçin bir an önce. X-Yayın oraya geçti barbarlarımız. Şu an gerçekten çok iyiler. Hemen şuraya bir sağlık büyüsü, iyileştirme büyüsü yollayalım. İçeriye çok güzel bir şekilde girdik. Şuraya da bir tane yollayalım. Şu an ana belediye binasına doğru ilerledik. Ama aslında bizim gerçek hedefimiz neydi? Ganimeti almak.
Yok ya.
Bir tane Pekka'mız bu arada öldü. Onun sesini hissettim böyle. Ve iki yıldızımızı aldık. Ganimetimizi de aldık. Hatta köyü fulleme şansımız aslında var gibiydi.
Yok amına.
Artık yok. Bakıyorum. Fullleyebilir miyiz diye bakıyorum. Aslında fullleyebiliriz. Bir tane Pekka'mızın canı tam. Ama süremiz yeter mi onu bilmiyorum. Klan kalemi kullanmak istemiyorum. Genellikle klan kalesindeki askerleri savunmada işime yarıyor. Evet, süre olarak yetişemeyeceğiz. Yoksa biz bu köyü fullerdik. Yani birazcık da Pekka'nın tabii seçimine bağlı. Gidip de orada hava savunmasına sen saldırırsan tabii ki de yeniliriz. Şu büyücüler de oradaki iksir deposunu bir güzel patlatsın. Ne kadar ganimet o kadar bizim için iyi sonuç demektir. Cidden süremiz olsaydı ufak tefek hatalarımızı da yapmasaydık büyük ihtimalle üçlemiştik bu maç. Çok güzel bir iksir kastık. Onun için ben zaten bu köye saldırmıştım. Güzel bir maç oldu. İkinci savaşımızda da aynı askerleri kullanacağım. Bugün iki maçımızda aynı ordu düzeniyle olacak. İlk maç güzeldi. O zaman ben ikinci maçımız için hemen bir köy daha bulup geliyorum.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, aradığım köyü sonunda buldum. Birazcık da tabii Barbar'la Okçum'un iyileşme sürelerini beklemiş olduk. Maalesef ki. Arkadaşımız 11. belediye binasını yükseltiyor köyünü. Bayağı bir acele ediyor. Büyük ihtimalle ilk köyü aynı sıkıntıyı ben de yapmıştım. Çünkü ben de yaşamıştım aynı problemleri. Hemen şimdilik Klan Kalesi iç tarafta. O Klan Kalesi'ni ben kontrol edemem. O yüzden efendim şöyle okçu kraliçemi bırakıp arkasına 3 tane de şifacımı bırakmak istiyorum.
Çok az bir sesini kıstım oyunun. Şimdi kraliçemiz ufaktan bir temizlemeye başlasın etrafı. Yani büyücülerin falan leveli düşük olduğu için çok bir şey yapacaklarını düşünmüyorum. Aslında buradan saldırsak çok daha iyi olacak. Çünkü ganimetin yeri aslında orası. Yapacak bir şey yok. Barbar'ı da direkt şöyle bıraktım. Atlama büyüsünü şurada kullanmak istiyorum. Gitmeyin işte şuraya. İlk savaşta da aynı sıkıntıyı yaşadık. Barbar orayı kır. Bak hepsi oraya gidiyor. Güzel. 3 Pekka'mızı da içeriye sokmuş olduk böylelikle. Arkasından hemen şöyle etrafa yayılımlı bir şekilde büyücülerimi bıraktım. Şuraya da bir atlama büyüsü kullanmak istiyorum. Pekka'lar umarım atlar. Şöyle Barbar'ımın canını bastım. Pekka'lar geçti diğer tarafa. Şu an güzel gidiyoruz. Okçumuz hala hayatta. Şuraya bir sağlık basmak istiyorum. Şöyle bu taraftan da desteğimizi verelim. Şuraya yine bir sağlık basmak istiyorum. Oo, dev bomba çok kötü oldu. Çoğu işimizi bozdu aslında. Atıcılarımı kullansam mı diye düşünüyorum. Gerek yok. İstediğimiz aldık gibi. Yani Pekka arkadaşımız da şu bomba kulesini bir alabilirse. Ki içeride... Oo, çok güzel. Bakalım okçu alabilecek mi? 30 saniyede belediye binasını %74'lük bir köyü aldırmışız. Aslında dediğim gibi çok ufak bir kısım kalmış. Belki buradan saldırsak daha iyi olabilirdi çünkü çoğunluk bu taraftaydı, silahların olduğu yer. Evet, iki yıldızla buradan da ayrılıyoruz gene. Aslında gene süre olsa belki de fulleme şansımız vardı. Yani süre olayını şu Clash of Clans yetkililerine sesleniyorum. Supercell. Lütfen kaldır be birader. Gene güzel bir maçtı. Güzel ganimet aldık. Artık 8. seviye duvarlarımıza elveda diyebiliriz herhalde diye düşünüyorum. Çünkü çok az kalmıştı ama yetmeyebilir, bilmiyorum, güvenemiyorum. Ki büyük ihtimalle yetmeyecek. Hemen şöyle bakalım yetiyorlar mı? Şu 1, şu 2, şu 3.
Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar.
Şöyle altınla da artık yapamıyoruz. İksirle de son bir tane yapacağız. Onu da yapmak istemiyorum. Toplamda 8 tane 8. level duvarımız kaldı. Ben onları da büyük ihtimalle video dışında hallederim inşallah. Bu videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.